Dila galiba bu yarışmayı kazanacak. Sencer, ne dersin bu duruma? Kim kazanacak <laughs> Sencer? Evet Ela, gel bakalım Ela. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Yoruldunuz mu? Evet Ela da geldi. Hoş geldin ablası. <laughs> Adı ne biliyor musunuz bunların adı? Bunların adı bıyık. Bıyıkları yiyorsunuz mu? Yiyin bakın. Ekşi miymiş?
Hadi sen de ye. Güzel.
Beğendiniz mi? Hava sisli. Yukarılardayız. <laughs> Bu ne demek? <laughs> Çok mu beğendim demek? Ne buldunuz?
Yengeç.
Ay, oo. Yürü bakalım yengeç abi.
Ama geri geri gidiyor bu.
Korktu sizden çünkü. Sen yengeç mi gördün ne?
Yan gitmiyor ki.
Kaçmaya çalışıyor.
<laughs>
Geri geri gidiyor.
Saniye ablanın evine geldik bakalım.
Ya baba ne olur.